Fenerbahçe Spor, Çaykur Rizespor maçının anlatımında ben Deniz, spikeriniz olarak size maçı anlattığım için gurur duyuyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Talisca vurdu ve gol!
Ne oluyor lan?
Bir bismillah amına bir şey anlatıyordum, gol oldu. Talisca atıyor. Dans da ediyor. O burun ne kardeşim öyle ya? Raksaki ne yaptı öyle? Raksaki sağ oynadı. Alisov biraz git Alisov ya. Önün bomboş ya. Drogeles Nene. Asensio. Vatan Hain'in oynadı. Vatan Hain'i vurdu. Seken top. Fofana forvet değil miydi? Bir saniye dur. Talisca'dan mükemmel bir şut Drogeles'e doğru. Drogeles'ten daha mükemmel bir kontrol. Çaykur Rizesporlar taraftarlar böyle alkışladı. Alisov'un da pozisyonu. Ne alaka şu an bir şey anlatıyorduk.
Ya ne alaka, ne alaka?
Oha çok güzel çalım. Gol! Talisca! Talisca maç başlar başlamaz gol atmayı seviyor. Devre başladı gol attı. Maç başladı gol attı. Talisca iyi topçu yani ama bakın arkadaşlar şura manyaktı. Gördü, orayı yakalamadıysanız bir geri alın. Ora manyaktı. Golü o getirdi yani ve durumu 2 yaptı. Helal olsun Talisca. O değil de dikkatimi çeken şey, Türkiye Süper Ligi sunuyoruz. Kadın hakem var. Bu teknoloji gerçeğe de gelmeli mi? Yorumlarda belirtin lütfen. Kurt adam giriyor. Sakallar efso. Saçlara falan bak. İsmail Yüksek. Uzaktan bir şut. Fofana da sabahtan beri aynı şekilde top tutuyor. Bu Çaykur Rize savunması nerede ya? Eyşan oynadı Asensio'ya. Asensio vurdu, dışarı gitti. Son düdükte geliyor. Fenerbahçe kazanıyor. FIFA 25'te Fenerbahçe ham yaptı Rize'yi. Gerçi Rize yense de, gerçi 23-20 Rize yense Fener'i ham yapıyormuş. Bizim fikstürümüzde Talisca bugün ağlattı. İki tane çaktı geçti. Fener'i kazandırdı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Günahımız varsa affola. Videomuzu lütfen beğenin, dislike atmayın. Sağda solda paylaşmayın. Sadece beğenin, abone olun. İyi günler diliyoruz hepinize.